Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yay burçlarını 20-27 Ağustos haftası neler bekliyor? Kahve falınızda bu hafta neler çıktı aslında sözün özü o. Güzel bir hafta diliyorum tabii ki. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, paranız, aşkınız bol olsun. Güzelliklerin hepsi sizi bulsun. Falınızda neler var? Şöyle bir açalım. Bir sıkıntınız bu hafta değil ama sonraki haftalara gider fakat bu hafta o konuyla uğraşırsınız ve o konu sadece iş değil, hanenin içerisindeki bazı konularda. Yani aslında sözün özü falınızın hemen gördüğüm şu karanlık kısmıyla alakalı şöyle bir yorum yapacağım. İşten eve, evden işe. Konu iki yönlü de size sıkıntı yapan meseleler. Bu meselelerle alakalı sanki bir sürecin içerisinde bekliyorsunuz. Hadi bugün, hadi yarın, hadi bugün, hadi yarın dediğiniz bir mevzunuz var. Ve bu mevzunuzla alakalı da diyorsunuz ki mesela bu hafta için, bu hafta ben bu konuyu çözeceğim. Artık çözmem lazım, toparlamam lazım. Ne yazık ki bu haftada aslında biraz daha bu konuyla alakalı beklemeniz gereken bir sürecin içerisinde çıkıyorsunuz. Hane içerisine doğru baktığım zaman sizden haber beklentisinde olan bir kişinin biraz kızgın ve sinirli olduğu görünüyor. Sizden beklenti içinde olan aile bireyleri olabilir, sevgiliniz olabilir ama bu beklentilerle alakalı bu haftada beklemesi gerektiğini farkına varacak. Sanki elinde böyle bir silah, <laughs> hani sizi tehdit mi ediyor, sizi tehdit olarak mı görüyor? Özellikle pazartesi, salı hanede bu sıkıntılı konularla alakalı ufak tefek tartışmalar yaşanabilir. Sizin beklenti içinde olduğunuz, onun da sizden beklediği görselleri çıkmış. Aranızda böyle bir sıkıntılı gördüğünüz gibi alan var. Bu alanla alakalı da yolunuza devam edeceksiniz. Bu hafta olmaz ama haftaya bu konuyu çözmüş olursunuz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şimdi hane içerisinde dediğim gibi kafasının üstünde kocaman bir kara bulut. <clears throat> Size gelen bir kişi görünüyor. Siz sanki bu kişiyi böyle pazartesi salıdan sonra özellikle elinizde şöyle tutmuş, hani sen burada dur tamam ben halledeceğim der gibi onu böyle elinizde tutarken siz ileriye ileriye devam etmeye çalışacaksınız. Burada hanede çözmeye çalıştığınız bir mesele de var aynı zamanda. Ayaklarınıza biraz dolanmış. Kafanız ileriye dönük olarak adımlar atma yolunda görselleri çıkıyor. Burada <clears throat> sağlığınıza lütfen dikkat edin. Özellikle göğüs ve mide görselleri var. Hani çarşamba günü strese bağlı mide mi diyelim? Çok mu sigara içiyorsunuz diyelim. Orada bir tıkanıklık, orada yaşanabilecek bir sağlık sorunu görselleri çıkmış. Hemen onu böyle parantez içerisinde belirteyim. Ve çarşamba günü de çok uzun bir yol görseliniz var. Burada sanki ya yoldan gelecek Ya da yola gideceğiniz bir görsel çıkmış. Ama gittiğiniz yer böyle hani hadi sizin gittiğinizi düşüneyim ben burada. İki kişi gidilen bir yol ve orada sizi dört kişi karşılıyor gibi bir görseliniz var. Şimdi burada temiz görseller var gene aynı şekilde. Bu hafta yay burcusunuz ve bir uzun yol planı yapıyorsunuz ve bu yol planında sizi bekleyen insanlar var. Yanınızda da bir kişiyi almışsınız, yola gideceksiniz. Gittiğiniz yol, alan neresiyse oradan da kısa kısa iki yolunuz gene var. Yani bu hafta gezmeyi düşünen yaylar özellikle uzun yolculuklar konusunda çok şanslı. Hani bırakalım uzun, uzun yolculuğu, uzun yolculuğu yaptınız, bir de kısa kısa gidilecek iki yol görseli daha var. Sonra falımıza devam edecek olursak bu hafta yay burcu olarak pazartesi, salı, bilemedin çarşamba aile içerisinde sıkıntılı olan konularla alakalı ya da ilişkilerinizde sıkıntılı olan konularla alakalı mücadele ettiğiniz ve ondan sonrasında da sanki böyle biraz dinlenmek, yatmak, sakinlemek istediğiniz bir süreç görünüyor. Yanınızda bir kişi var, çok fazla boş konuyu kafasına takmış, önünüze önünüze atacak yalnız. Perşembe, cuma diyeyim ben buna. Bu anne baba böyle biraz daha büyük, hani bıdı bıdı yapan görsellerde çıkıyor. Onun bıdı bıdılarıyla da biraz uğraşabilirsiniz. Sanki böyle elinize tutuyorsunuz söylediklerini başka bir yere koyuyorsunuz. Hani sen konuş tamam, sen konuş tamam. Hani cevap vermiyorum der gibi bir görselde de çıkıyorsunuz. Hafta sonu aile içi çok rahat görünüyor. Hani bu hafta başındaki sıkıntılar, tedirginlikler ya da neyse konularınız biraz yorabilir ama hafta sonunuz çok rahat görsellerde çıkmış. Burada yol planı demeyeyim de gideceğiniz iki yer planı olabilir. Çok uzun mesafe yolculuk olarak görünmüyor. Hani hafta sonu için plan yaparsınız. Cumartesi pazar gezersiniz aile konularıyla alakalı ya da sevgilinizle diyeyim ama hani ilişkiler olsun, sevgilisi olanlar, evli olanlar hane içerisi bu anlamda temiz, konuşmalarda sakinlik, huzur görselleri var. Hani önümüzdeki haftaya sadece ayaklarınıza dolanmış dedim ya, burada çözemediğiniz işle alakalı bir geçiş süreciniz olacak. Orada bekleyiş ve yola devam ediş görselleri çıkıyor. İş konularında pazartesi günü bir paranın, bir balığın arkadaşlar, şimdi para demek balık, sanki böyle boynuna bir kanca takılmış, alt kemiği kalmış, bir kafası duruyor kancada. Yani bu aslında şu demek oluyor. Eğer bir alacağınız varsa alacağınız olan kişi parayı yemiş. Bu birincisi. Ya da sizin bir ödemeniz var ama paranız yetersiz. Görsel bu. 6 Aslında temiz bir süredir yapılan bir planlamanın parasal anlamda yetersiz gelebileceği ve konunun biraz daha askıya alınacağı görseli var. Ya da iş yerinizden bir para almak isteyeceksiniz. Ama bu paranın tamamı değil de bir bölümünü alabileceksiniz. Hani balığın kafasını alıyorsunuz, geri kalanı yok zaten gibi düşünün. Pazartesi salı eğer bir para mevzunuz varsa parayla alakalı şıklar bunlar arkadaşlar. Çarşamba sakin, Perşembe günü bir kişiyi iş yerinde özellikle ya da bir iş konusunu sırtınıza almış bir karışıklığın içine böyle bodoslama gireceksiniz. Çok hızlı bir giriş var. Fakat girdiğiniz alan karışık, sıkıntılı değil. Yanlış söylemiş olmayayım. Karışık, çok fazla insan var. Çok fazla konuşan var. Ayaklarınıza dolanacak çok fazla insan var. Sanki insanların üstüne basa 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 bir yere gidiyorsunuz. Hani onunla konuşuyorsunuz oraya, onunla konuşuyorsunuz oraya, onunla konuşuyorsunuz ama. Ama sonuç olarak gittiğiniz alanda ikilemler olsa da hafta sonuna kadar şu sırtınıza aldığınız kişi ya da konu neyse onu çözmüş, rahatlamış görsellerde çıkıyorsunuz arkadaşlar. Vallahi rahatsınız yani baktığım zaman şu işte şeyi saymayacağım. O haftaya halledilecek şeyi o haftaya kalmış. Onu hiç zorlamıyorum artık ben falınızda. Bakmadım bile gördüğünüz gibi oraya kadar gitmedim bile. Hafta sonunuz güzel geçecek. Kapatalım. <laughs> İki kişi arasında kalmış bir kişi görselleri var gördüğünüz gibi. Ne dersiniz? İki kişi arasında kalmış bir kişi. Yani eğer iki kişi arasında evlisiniz, bir de beğendiğiniz, hoşlandığınız birisi varsa birlikte olduğunuz görseller çıkıyor zaten. Bu tabii ekstra bir şey oluyor. Genelleme yapmamam lazım bu belki açıklamayı ama dinleyenler var demek ki bu falda görünüyor. Şöyle söyleyeyim. Bugün için sıkıntılı, yarın öbür gün eşinizle alakalı sorunlu, kavga gürültü ama bu tarafla da kavga gürültü yaşarsınız. Arada sıkışmış sorunları böyle kafanızı üst üste üst üste üst üste takar olarak çıkıyorsunuz. Artı bu sevgiliniz ya da birlikte olduğunuz kişinin de bir çocuğu var. Sizin de bir çocuğunuz var burada ama ondan çok eşinizle daha çok kavga eder duruyorsunuz. Ay ne kadar böyle hemen bir an <laughs> olamaz falan gibi oldum. Şimdi burada bunun haricinde ne var görsellerimizde? Bakın burada bir para var. Gene ucunu kesmiş birisi. Eksik bir para alma durumunuz olabilir. Para beklentisi çok fazla bu hafta sizde ama önünü kesen bir kadın görseli var. Akabinde de arkasında bir erkek görseli var. Bunlar için önümüzdeki haftaya aktarılacak. Haricinde haftanız rahat geçecek. Küçük bir para var. Sadece yoldan bir haberle gelecek olan bir para ya da iş görselinde çıkıyor. Hane içerisinde eşler arasında bir anlaşmazlık, uzlaşamama durumu söz konusu olabilir. Eşinizin dili çok uzun, diliyle sanki sizi yaralamaya çalışabilir. Özellikle böyle haftanın ilk günleri diyeyim ben size. Sonrası hafta sonu rahat. Sadece karşılıklı tartışmalarda ağızdan çıkanın çok da kulağın duymadığı, yapılan konuşmalarda kırıcı olabilme ihtimali çok yüksek görsellerinde çıkıyor.
Eğer bir sevgiliniz varsa sevgiliniz ya annesini çok dinliyor ya babasını çok dinliyor. Hani aileden birisini çok dinliyor. Bu yüzden bu hafta tartışabilirsiniz. Hatta bir çizgi çekeyim ya yeter, ben buna dayanamam, ben bunu kaldıramıyorum da diyebilirsiniz sevgili yay burçları. Görsellerimiz bu şekildeydi. Umarım hayrımıza olan tüm güzellikler önümüze düşer, yolumuzu aydınlatır, ışık tutar bize diyelim. Bu haftalıkta falınız bu kadardı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.